XTB'den günaydın. Evet, dolar TL'nin seyrine baktığımızda özellikle 2.13.50'nin güçlü bir direnç olduğu, 2.12.50'nin kırılabileceği dolayısıyla 2.11'e kadar bir geri çekilmeden bahsetmiştik ve günlük raporlarımızda gerek canlı seans odamızda bahsetmiş olduğumuz bu geri çekilmenin hızlandığını, hatta 2.11'leri dün gece itibariyle gördüğünü söyleyebiliriz. Şu an yine 2.12, 2.11 gibi bir bantta seyreden hareket görüyoruz. Yine dip bölgede bu defa sıkışık yatay ama aşağı yönlü gitme isteğinin önümüzdeki günlerde de sürebileceği bir tablodan bahsedebiliriz. 2.12.20, 2.12 bölgesinin şu an ara direnç olduğundan bahsedebiliriz. 2.12.50 üzerinde kapanış oluşmadığı müddetçe biz aşağıda 2.11'lerin de kırılabileceği bir sürecin başlayabileceğini söyleyebiliriz. Şu anki tablo haftalıklar ve aylıklar tarafına baktığımızda bu ihtimalin devam ettiğini bize söylüyor. Herkese iyi günler.